Let the darkness take control.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on yedinci sezonun ilk maçıyla Georgopol'a doğru inişimizi gerçekleştiriyoruz. Vallahi ilk maçım yani. İlk maçımda da öleceğim büyük ihtimal. Hadi bakalım. <laughs> Ama ölmemeye çalışacağız. Oğlum bana bir silah ver. Royal Pass'ı da aldım. Abicim şu tipe bakar mısınız? Bu nedir ya? Ha, U M P. Buraya adam gelir. Çünkü tümünden sesleniyorlardı bayağı bir. Ondan dolayı indim bakalım. Başımıza neler gelecek. Oo, adam yok mu kardeşlerim? Arkadaşlar adam adam yok ya. Allah'ım sonunda. Tamam. Bot taklidinizi yerim diyeceğim de yani bir bot böyle sıkar mı? Arkadaşlar bot taklidi yapıyorlar ya. Oğlum ben sizin bot taklidinizi yer miyim? Tamam, bir daha bot taklidi yaptığını görmeyeyim. Geçmiş oraya bekliyor ya bir de. M yedi yüz altmış iki mi? Ne diyorsun? Arkadaşlar Georgopol'dan bileşle çık. Ne yapalım, adam yok. Niye adam yok, hiçbir fikrim yok. Evet, Uaz'ımızı alıyorum abicim. Buradan bir Rozhok falan yapacağım. Sonra Skull, sonra Pochinki. Çünkü ben bu maç on beş leş yapmak istiyorum. İlk maçtan on beş alırsak K D'miz on beş olur. Güzel fikir. Hadi bakalım. Arabikler gelin oğlum yanıma. Kesin Skull'dalar. Kesin Skull bak. Rozo lootladılar. Skull'a geçtiler. Değil mi? Araba. Abi ben ne kadar... Evet. Dediğim şey oldu. Rahat ol. Kanka o bombayı oturursun abi, ben sana diyeyim yani. Ben sizi uyardım. Bay bay. Güzeldi güzeldi, tamam, sıkıntı yok. Tokilerde de adamlar vardı arkadaşlar. Oğlum yarım saattir sizi arıyorum. Siz neredesiniz ya? Abi kim sıkıyor oradan?
Oğlum bana göstersene bir kendini. Bak açıkta duruyorum bir de, açıkta bak. Lan. Yapacağınız işe ya. Rush. Yakın mesafe. Ölü var. Üst kat. Buradasın. Bom. Tamam. Sıkıntı yok. Bay bay. Lobide görüşürüz. Hadi yavrum. Gördünüz mü? Taktik arkadaşlar bunlar. Bunlar taktik. Adamları oyalayacaksınız ya. Oğlum hiçbirinizde yine mi uzatılmış yok ya? Botsun kardeşim sen. Oğlum korkuttun beni ya. Hadi yavrum lobine. Botu da lobiye yolladık. Evet, drop geliyor arkadaşlar. O drop'a basmak istiyorum. Drop'u nereye atarsa oraya basacağım. At kardeşim drop'u. yedi leşimiz var ve daha otuz kişi var. Dur, buraya gelsin diye yaptım. Seni bulacağım. Hiç kimse kaçamaz benden. Kolayca. Yukarıdasın, gördüm seni. Oğlum kaçma. Abi bu oyunda nasıl bir karılar var ya? Oğlum bulacağım seni, bulacağım. Kaçamazsın benden. Evet.
Bu neydi lan? Arkadaşlar nane yedik ya. Hayırdır? Seni bombaya patlatacağım. Çatıda. Sen de gittin. Bot. Kilimi çaldırmayayım. Abi ne vurdum seni biliyor musun? Hayatımın vuruşunu yaptım sana kankam. Arkadaşlar Rezon'un gitmesini bekleyeceğim. on altı leşimiz var. Daha on kişi var. Çok güzel bir maç. Çok çekişmeli bir maç görüyorsunuz siz de. Hadi artık Rezon bitsin de alana geçelim. Çünkü alan geliyor artık. Adam arayacağım abicim. Tamam, Rezon da gitti. Çok kişi aldım dışarıda. İkisini de aldım herhalde buradakilerin. Tamam. Abi yine Rezon verdi Vaz. Bu Rezon bana düşerse oyunu silerim.
Tamam. Sakin sakin gideceğiz. Oğlum spreye gitmek istemem ya. Buradan sonra bir taktiğe bağlasak mı diye düşünüyorum da. Şurada bir buggy muggy olması lazım ya. Burası spam araba yeri çünkü. Ee, dediğim gibi buggy çıktı. Tamam. Bu buggy bizim için çok iyi olacak. Şurada da bir enerji içmek istiyorum. Evet, dediğim gibi bir araba. Oo, bunlar ekip. Abicim çok karıştı oralar. Yanaşacağım. Bir enerji içeceğim. Baydım. Seni de böyle lobiye yollarım. Abicim çok güzel oynadım bence. Abicim ne oynadım be. Abi en iyi sezon oynayışım buydu bence. Ben çok sevdim. Çünkü çok eğlenceli geldi. Çok çekişmeli maçlar döndü. Buradan birinciliği almak istiyorum abi. Buraya kadar gelmişken birinciliği salmak istemiyorum. üç kişi kaldı. Drop attı. Gidelim şuradan buggy'mizi alalım abi. Adam aramaya devam edelim. Abi de alan kocaman. üç kişi. Pusuyor olabilir. Güzel oyuncu olabilir. Bilmiyorum. on dokuz eşimiz var ve üç kişi var. Hadi bakalım. Drop'a gideceğim abi. üç, yani üç level yeleğimi alacağım. Gidip. Ölürsek de ne yapalım abicim. Güzel bir maç oldu yani. Ama ölmek de istemiyorum. Aha gördüm vallahi araba. Tamam, hangarda durdu. Ben M dört falan var sandım da A W P varmış elimde lan. Kafayı vurmayı düşünmüyorum. Uzaktan A W P ile bakacağım. Kafa vurursam sıkıntı. Bunlar üç kişi de olabilirler. Durdular orada. Görebiliyor muyum? Göremiyorum.
Bir. İki kişi. Bir. Üç kişiler. Ya öleceğim ya öldüreceğim lan. İlk sezon maçımızdan güzel bir leş aldık abicim. yirmi iki leş aldık. Çok güzel bir oyundu. Ben çok beğendim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Videomuz hoşunuza gittiyse kanalımıza abone olup like atmayı unutmayalım abicim. Hasarımıza falan da bakmak istiyorum hemen. Arkadaşlar iki bin dokuz yüz kırk hasar vererek birinciliğimizi alıyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunun gibi videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Görüşürüz. Bay bay.